Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde zayıf etkileşimleri inceleyeceğiz. Zayıf etkileşimler ne işimize yarıyor? Maddelerin erime, kaynama noktalarını kıyaslamada, yoğunluğu hakkında yorum yapmada, birbirleri içerisinde çözünme, çözünmeme durumlarında işimize yarıyor. Zayıf etkileşimleri Van der Waals ve hidrojen bağı olmak üzere iki başlık altında inceliyoruz. Van der Waals etkileşimleri kendi içinde dipol-dipol, iyon dipol, London-London yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olarak incelenirken hidrojen bağında arkadaşlar neye dikkat ediyoruz? Hidrojenin flor, oksijen ve azot elementleri ile yaptığı bağ hidrojen bağını ortaya çıkarmaktadır. Zayıf etkileşimlerde bazı kavramlarımız var. Kalıcı dipol ve anlık dipol. Bunları tanıyalım. Kalıcı dipol ne demektir? Elektronegatiflik farkı büyük olan moleküllerde arkadaşlar kalıcı dipol görüyoruz ve biz o moleküle polar diyoruz. Neden? Kısmi pozitif ve kısmi negatif yük oluşmaktadır. Polarlık durumudur bu. Anlık dipol ise elektronegativite farkı olmayan moleküllerde söz konusu. Buna indüklenmiş dipol de diyoruz. Atom veya molekülde elektronlar belli bir bölgeye yığılabiliyorlar. Elektronlar sürekli hareket halinde olduğu için molekül ya da atomun bir bölgesi artı bir bölgesi de eksi olabiliyor. Biz buna ne diyoruz? Anlık polarlık. Ortaya çıkan dipolliği de indüklenmiş dipol olarak ifade ediyoruz. Bütün atom ve moleküllerde arkadaşlar anlık dipol görülür fakat baskın olan etkileşim dikkate alınır. Peki atomlarda, moleküllerde, atomlar arası bağlarda polarlık, apolarlık nasıl tespit edilir? Daha çok moleküller açısından inceleyeceğiz. Eğer iki atomlu molekül söz konusuysa atomlar aynı olduğunda yük dağılımı eşit olacağından moleküle direkt apolar diyoruz. Bakın iki hidrojen birbirini eşit çekecek, kuvvetleri eşit, elektron çekme kuvvetleri eşit. Yine iki oksijen birbirine eşit çekecektir. Dolayısıyla bunlar nedir arkadaşlar? Apolar moleküller. Aynı zamanda atomlar arası ne diyoruz? Apolar kovalent bağ, değil mi? Yine farklı atomlar bağ yapıyorsa kovalent bağlı iki atomlu moleküllerde yük dağılımı eşit olmayacak, elektron çekme yetenekleri eşit olmayacağı için kısmi pozitif ve kısmi negatif yükler karşımıza çıkıyor. Mesela hidroklorik asitte klor daha elektronegatif, kısmi negatif oldu. Elektronları kendi üstüne çekti. Biliyoruz ki elektronegativite nedir? Bir elementin bağ elektronlarını kendi üzerine çekme yeteneğidir bu. Yani elektronlara el koyan kısmi negatif yüklenir diyoruz.
Eğer molekülde ikiden fazla atom varsa ve yük dağılımı eşit ise molekül bizim için apolardır. Nasıl karar vereceğiz? Merkez atomda serbest elektron olmayacak. Genelde merkez atom arkadaşlar 2A, 3A ve 4A ise kesinlikle merkez atomda serbest elektron yok. Bunun dışında neye bakacağız? Bağlı gruplar aynı mı değil mi? Bakın. Bor triflorür 3A grubu, yine berilyum hidrürde bakın 2A grubu görüyorsunuz. Bağlı atomlar aynı olduğuna göre yük dağılımı nedir? Eşittir. O zaman molekül bizim için apolardır. Öyle değerlendireceğiz. Yine sadece karbon hidrojen içeren bileşikler apolardır gençler. Hemen bakın inceliyoruz. Direkt molekülde yük dağılımı eşit. Ya da karbona 4 aynı atom bağlı ise bakın bu örnekte olduğu gibi eşit olacak çekim, yük dağılımı eşit. Ne diyoruz? Molekül apolardır. Kovalent bağlı atom sayısı 2'den fazla olduğunda ve merkez atomda dikkat edin serbest elektron varsa ya da 5A 6A grubu ise bu merkez atomlar ikisinden birisi bilgi olarak bizde olmalı. Ne diyoruz? Molekül polardır. Çünkü serbest elektron bağlı grupların aynı ya da farklı olması hiç önemli değil. Ne olacak? Simetriyi bozacak, yük dağılımını eşit yapmayacak. Molekül asimetrik olacak. Dolayısıyla artık polar molekül diyoruz. Bakın burada kükürt 6A, azot 5A görüyorsunuz, fosfor 5A. Bağlı atomlar aynı, farklı hiç önemli değil. Moleküller polardır diyoruz. O zaman etkileşimleri inceleyecek olursak dipol-dipol etkileşimi nedir? Bakın pol ile bitiyor. Hemen ne anlayacağız? İki polar molekül karşı karşıya gelmiş. O zaman dipol-dipol etkileşimi vardır diyoruz. Bakın hidroklorik asitte görüyorsunuz. Kısmi pozitif ve kısmi negatif yükler var. Dolayısıyla polar moleküller dipol-dipol etkileşimidir diyoruz. Dipol-dipol etkileşimleri arkadaşlar molekülün kütlesi, molekülün büyüklüğü arttıkça etkileşim de artar diyeceğiz. Sıcaklık artarsa kinetik artacağından dipol-dipol etkileşimleri azalacak. Madde hal değiştiriyor da olabilir. Bu şekilde yorum sorularında cevap vereceğiz. İyon dipolde arkadaşlar iyonlar polar moleküllerde etkileşim yapıyorsa iyon dipol etkileşimidir diyoruz. Örneğin tuzlu su iyon dipol etkileşiminin görüldüğü bir karışım ya da bir iyonu polar bir molekülle karşı karşıya getiriyorsak iyon dipol etkileşimi vardır diyoruz. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipolde yani diğer adı London-London etkileşiminde ne diyoruz? Apolar moleküller söz konusu fakat dikkat edin indüklenmiş dipol aslında bütün moleküllerde gözlemlenir. Fakat Daha güçlü bağlar söz konusuysa moleküller arası, örneğin polarlık varsa dipol diyoruz. Dikkat edelim, soy gazlarda ve apolar moleküllerde sadece indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi görülür arkadaşlar. Yani bunu garanti öyle yorumlayacaksınız. Elektron sayısı aynı olan moleküllerde düz zincirli olanın ne diyoruz? Moleküldeki etkileşimi dallanmış olandan daha fazla olacak. Yani kaynama noktası sırası sorulursa size bakın burada düz zincirli dallanmış moleküller var. Karbon atomu sayısı aynı mı değil mi ona bakacaksınız. Burada görüyoruz ki 3 nolu molekülde bolca karbon mevcut. Yani en yüksek kaynama noktası burada olacak. 1 ve 2'nin karbon sayısı aynı. Kimi seçeceğiz? Düz zincirlinin kaynama noktası daha yüksek olacaktır. Sıralamamız 3, 1, 2 şeklinde olur. Hidrojen bağı önemli bir bağ. Dikkat edin. Flor, oksijen, azot. Bunlardan birini muhakkak görmeliyiz. Bunlardan biri hidrojenle bağ yaptığı zaman ne diyoruz? Hidrojen bağı oluşmuştur. İki tane hidrojen bağı yapmış molekül karşı karşıya gelirse ne diyoruz? Hidrojen bağı vardır diyoruz. Bakın şuradaki bağdan bahsetmiyoruz arkadaşlar. İki molekül karşı karşıya gelecek. O zaman hidrojen bağı oluşmuştur. O şekilde yorum yapacağız. Hidrojen bağı önemli bir moleküller arası etkileşim türüdür ve güçlüdür arkadaşlar. O yüzden hidrojen bağı yapmış olan moleküllerin erime kaynama noktası yüksek olur. Katı ve sıvı fazla gözlemlenir diyoruz. Örnek bir soru çözecek olursak bazı bileşikler ve içerdikleri etkileşim türleri verilmiştir. Hangi seçenekte eşleştirme yanlış yapılmıştır diyoruz. İncelediğimizde bakın azot trihidrür değil mi? Fon elementlerinden herhangi biri hidrojenle bağ yaparsa evet hidrojen bağıdır. Doğru kabul ediyoruz. Helyum soy gaz ne demiştik? Soy gazlarda ve apolar moleküllerde London-London görülür. Doğrudur. Yine karbon hidrojen içeren moleküller direkt London-London yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi diyoruz. Doğrudur. D şıkkına bakıyoruz. Karbondioksit polar kovalent bağ. Evet doğrudur. Polar kovalent bağ var arkadaşlar. Değil mi? Polar kovalent bağ var. Fakat dikkat edin. Etkileşim türü yani moleküller arası etkileşimi soruyor bize. Polar kovalent bağ atomlar arası güçlü bir bağ. Yani atomlar arasını sormuyor. Moleküller arası etkileşim türünü soruyor. Yani baktığımızda aslında bu apolar bir molekül. London-London etkileşimi görmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. Kavramları karıştırmayacağız. Yine Dihidrojen monoksit için fon elementleri ve hidrojen bağı vardır diyor. Doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler gençler. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydasını görürsünüz. Lütfen abone olun, bildirim zilini açın, arkadaşlarınıza önerin. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.